Sayın hocalarım, kıymetli arkadaşlarım ve sayın basın mensupları, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencileri adına hepinizi hürmetle selamlıyorum. Bugün burada bebek, çocuk, kadın, yaşlı, yaralı demeden hunharca katledilen, her türlü temel ihtiyaca erişimi engellenen ve adeta dünyayla irtibatı kesilen Filistin, Gazze halkına destek olmak için bir aradayız.
kırk sekiz yılından beri Filistin'i işgal ederek başta çocuklar olmak üzere tüm sivil halkın haklarını ihlal eden, susuz, elektriksiz, hizmetsiz bırakan, yaşam hakkını ellerinden alan, keyfi olarak hesapsızca ve yargısızca saldırabilen zulüm rejimi bu topraklarda sistematik katliamlar yapmakta, hayatta kalabilen insanların mal varlıklarına el koyup kendi evlerinden sürgün etmekte ve onları kamplarda yaşamaya mecbur bırakmaktadır. İşgalci İsrail rejimi uluslararası kamuoyu önünde zalimane tavırlarına devam ederken Filistinlilerin haklı direnişini duyurmanın ve bu direnişe destek olmanın her yolunu engellemektedir. Küresel medyada uygulanan sansür ile kendi sözde haklılığına dünyayı inandırmaya çalışsa da tutuklanan binlerce çocuk ve doldurulan işkence hapishaneleri tüm insanlığa gerçekleri anlatmaya yetecek kuvvettedir. Özellikle yedi Ekim'den bu yana her birinin ayrı ayrı hayatı, hayalleri, hedefleri olan yirmi iki binden fazla insanın pervasızca katledildiği Gazze, erdemli bir direnişle hepimiz için koca bir öğretmene dönüşmektedir. Uluslararası anlaşmalarla sivil halkın korunması gereken haklarını çekinmeden çiğneyen işgal rejimi, hastaneleri ve ibadethaneleri dahi bombalamakta, çoğu çocuk ve bebekten oluşan sivilleri, hekim kardeşlerimizi, sağlık ekiplerini, gazetecileri, kadın yaşlı demeden binlerce insanı katletmektedir. Bu vahşete aklı başında ve vicdan sahibi hiçbir insan sessiz kalamaz. Bugün tıp fakültesi öğrencileri olarak bu korkunç sistematik soykırıma maruz kalan Filistinlilerin yanındayız. Sınır kapılarından insani yardım girişine dahi müsaade edilmeyen Gazze halkının yanındayız. Tıbbi yardım engellendiği için tek bir müdahalede dahi bulunamadan hastalarını kaybeden hekimlerin yanındayız. Çocuğunun parçalarını plastik bir torbada taşıyarak haykıran babanın yanındayız. Bombalanan hastanelerde hayatlarını kaybeden ve sağ kalanların ise hastalarının cansız bedenleri üzerinde yardım çağrısı yapmak zorunda bırakılmış hekimlerin yanındayız. Canlarını hiçe sayarak dünyaya gerçekleri göstermek isteyen gazetecilerin yanındayız. on iki şehidini henüz toprağa vermiş bir millet olarak başkasının acısıyla canımız yanıyor ve bir kalbimiz olduğunu hatırlıyoruz. Allah şehitlerimize gani gani rahmet eylesin.
Amin.
El Ehli Baptist Hastanesi'nin bombalanması sonucu en az beş yüz sivil hayatını kaybetmiştir. Endonezya Hastanesi'nde elektrik, su ve iletişim kesilmiştir. El Avde Hastanesi ile Hasta Dostları Hastanesi çevresi hedef alınmış, sayısız ambulans vurulmuş, Şifa Hastanesi, Nasır Çocuk Hastanesi, Türk-Filistin Dostluk Hastanesi çevreleri bombalanarak tahliyeye mecbur bırakılmıştır. Toplamda yüz otuz bir hastane, üç yüz dört okul, yüz seksen üç cami, dört kilise, yüz altmış üç basın kuruluşu, elli beş bin konut işgalci rejimin silahlarına hedef olmuş ve yıkılmıştır.
on binden fazla çocuk, altı binden fazla kadın, beş yüz on bir sağlık personeli, yüz dokuz gazeteci hayatını kaybetmiş, bir nokta dokuz milyon kişi evsiz kalmıştır. Her birinin ayrı hayatları olduğunu unutulan ve ne yazık ki zamanla birer sayıya indirgenen yirmi bin kişiden dokuz bini tıbbi malzeme yokluğundan hayatını kaybetmiştir. İçindeki şeytana dur demeyen o eli kanlı rejim, oksijen tanklarını vurarak gözünü dünyaya yeni açmış bebekleri ölüme terk etmiştir. Bunca imkansızlık içinde dahi yaralıların şifa bulması için canhıraş çabalayan hekim, hastalarıyla ilgileneme, ilgilenmekteyken kendi evladının ölüm haberini duyma çaresizliğini yaşamıştır. Su, yiyecek, tıbbi malzeme gibi temel insani ihtiyaçlardan mahrum bırakılan ve dünya ile iletişimi kesilen Filistin halkı tahliye uyarısı verilen bölgelere göçe zorlanmış ve binlerce sivil yollardayken vurulmuştur. Birleşmiş Milletler barınakları hepatit A, menenjit, bit, cilt enfeksiyonları gibi bulaşıcı hastalıkların yuvası haline gelmiştir. Euromed işgalci İsrail rejiminin organ hırsızlığı yaptığını teyit etmiştir. Tüm bunlar açıkça gösteriyor ki Gazze'de bir insanlık dramı yaşanmakta, uluslararası hukuk ihlalleri yapılmakta, bölge insanı savaş suçları ve soykırım gerçeğiyle karşı karşıya kalmaktadır. Hekimler ve sağlık çalışanları olarak bizler bir insanın hayatının kurtulması, hayatının daha rahat geçmesi, sevdikleriyle beraber hastaneden daha huzurlu ayrılabilmesi için ömrümüzü fakültelerde geçirmekte, vaktimizi bu zor hekimlik sanatını hakkıyla öğrenebilmek için vakfetmekteyiz. İnsan çok şeyi çabasız unutabilecekken neyi unutmayacağına iyi karar vermelidir. Biz Ankara Tıp öğrencileri olarak Gazze'de evladını kaybeden annelerin çığlıklarını, bina enkazlarında oyun oynar gibi gezerek ailesinden birilerini arayan çocukların seslenişlerini unutmuyoruz. Oksijensiz bırakılarak ölüme terk edilen prematüre bebeklerin seslerini ise artık duyamıyoruz. Buradan dünyadaki sorunlara çözüm getirme vaadinde bulunan tüm otorite ve kuruluşlara sesleniyoruz. Verdiğiniz sözleri yerine getirmeyi düşünüyor musunuz? Sorduğumuz sorular korkakların sessizliğinde kaybolsa da bizler unutunca yaşayan ölülerden olacağımız bilinciyle umudumuzu, vicdanımızı ve desteğimizi taze tutuyoruz. Aliya İzzet Begoviç'in dediği gibi her şey bitecek ve biz dostlarımızın sessizliğini hatırlayacağız. Kendi topraklarımızda özgürce emin adımlarla var olmaya devam eden bizler, nice azların çoklara galip geldiğinin şuuruyla Filistinli kardeşlerimizin kendi topraklarında şükrün en coşkulu halini yaşamaları için elimizden geleni yapacağız. Küresel boykota tüm benliğimizle destek olacağız. Kendi yeteneklerimiz ve dilimizle zulme karşı tavır alacağız. Yarın bunu kendi çocuklarımıza anlatırken unutmamak için desteğimize devam edeceğiz. Hekimler olarak ben ne yapabilirim sorusu her gün kimliğimizi ve insaniyetimizi yapılandırıyor. Burada bulunarak çocukların öldürüldüğü bu dünyada sağlık çalışanları sıfatıyla insanlığın doğru tarafında yer aldığımızı biliyoruz. Şair İsmet Özel'in de dediği gibi susmanın suça iştirak olduğunu bilecek kadar aklın başında. İnsanlığın huzur ve barışı için çabalayan siz hekimler, hekim adayları ve basın mensupları, güzel ve vicdanlı insanlar. İştirakiniz için teşekkür ediyor, sizleri saygıyla selamlıyoruz.